Seninle yaşıyorsam bedelini ödeyeceksin.
Seninle yaşıyorsam bedelini
Yaşıyorsam, olursam bedelini <laughs> ödeyeceksin.
Bunu
ödey.
Evet, bu kahkahayı istiyorum abi. Abi gülme sonunda, gülme sonunda.
Ne?
Hadi abi lütfen aranızda kavga etmeyin. Buyurun baştan alıyoruz. Abi gülme orada, gülme.
Gülesim var. O pis vücudunun altında yatıyorsam seni sevdiğimden değil. Seninle yaşıyorsam bunun bir bedeli var. Onu ödeyeceğim.
Olmadı, orada takıldın. O bu. Tamam susun. O pis vücudunun altında yatıyorsam seni sevdiğimden değil herhalde. Benimle yaşıyorsan bedelini ödeyeceksin.
Orospu.
Seni